Hadi gül bakayım kızı, gül bakayım. Anne, bir gel bak ben sen ne yapmış? Ne yapmış? Oha lüks koro Siz ne yapıyordunuz ya? O böyle yapınca. <laughs> <Bir daha. gülüyor> <Bir daha. gülüyor> Kapat bir de <laughs> videoyu. Kapat. Kapat. Anne! <laughs> <laughs> Eltim bir grupta paylaşıyorlar. Vay de, el nasıl yıkanır diyor. Bilmem ne de. Vay kız dedim daha öğrenemedin mi dedim. elini nasıl yıkanacağını. Dugaş dedim ben şuna dedim bir video atayım da dedim. Görsün dedim eller nasıl yunuyor dedim. Şöyle her yerini yıkayacağım. Temizlikle mi etmiyorsun da ellerin nasıl yıkanacağını bilmiyorsun. He. Bak kızım eller böyle yıkanır. Eltime, görümceme herkes öğretecek. Temizlik imandan gelir. Biz babamızın evinde böyle gördük. Hiç mi görmediniz? Anayın sana iş mi bir şey

Beni bakın lan, cavurun ilikle. Kaç, Kaç, Kaç gündür yırtınıp duruyor burada dışarı çıkman, evde kalın Firus va diye. diye. Bok, Bok görmüş sinek gibi altlayıp duruyoruz dışarılara. Firus va, korona Başımıza iş açacaksınız. Jandarmalar dışarıda görürse götümüzü kesecek bak benden demesi. Muhtarlık olarak köyümüze 200 kilo kolonya aldık. Elinizi yüzümüzü silip durun. Fazla koklamayın, Allah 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 kafa yapar, bir de sizle uğraşmayın sonra. Sona, sona, sona. Bir ihtiyacınız olursa sana, beni arayın, arayın, arayın getireceğim söz. От, love, do, love, do, love, Fazla do, öpüşüp do, koklaşmayın, virüs var, virüs. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. kalın.